Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ve Baran'la beraber ve Hilmiyle beraber bir sürü kişi var.
Ve benle beraber. Herkesi çağırıyor.
İki kişiyle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet.
Evet.
Bu arada Emz'i o kadar çok oynadım ki <laughs> şu anda Hilmi'yi görseniz var ya, sandalyeyi almış geliyor.
Abi. <laughs>
<laughs> Çok komik.
Sandalye gelmiyor.
Neyse hadi.
One
Vay vay. Hadi. Elmas kapmaca modunda oynuyoruz arkadaşlar.
Evet. Elmasları bana bırakın. Siz beni koruyun.
Bravo bize.
Elmas. Bunu. Herkesi öldüreceğim. Hes ne? Herkesi öldüreceğim demek istedim. Hes yok.
Aa! Bu ne? Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Bu ne?
Yalnız burada şey var ha.
Ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim.
Ben de öleceğim her türlü. Ben de öldüm Hilmi.
Baban var. Şaka şaka.
Babam var.
Baran var. Oha.
Oo çok güzel. Hadi bir gelin, bir yaklaşın.
Oğlum sen beni mi öldürmüştün? Siz beni mi öldürmüştünüz? Siz beni mi öldürmüştünüz lan?
Oo Baran çok iyi yaptı.
Ben sinirlendim. Çok iyi mi yaptı?
Sinirlendirmeyin Hilmi'yi.
Evet. <laughs> Şaha kalkıyorum bak.
Baran sen alırsın onu her türlü kardeşim.
Aa, kasıyor.
Yalnız ben ultiyi çok kötü kullandım.
Hayır kasıyor.
Benimki de internet gitti. Her zaman yanımda. İnternet. Knifey. Of Baran'a bak sen.
Neden sen orada öldün abi?
Ulan Hilmi niye öldün?
Neden öldün?
Ya tuş takılıyor. Anneciğim efendim.
Benimki de takılıyor. Hep ultiye basıyor.
Ulan Baran gitmesene. Oyunu bilmiyor herhalde.
Pirakam. Yerin dibine girdi. Among Us'tan çıkacak o. <laughs>
Among Us.
İşte böyle yerin dibine girerim işte. İşte böyle yerin dibine girerim işte.
Benimki birazcık kasıyor gibi.
Benimki de kasıyor.
Kasıyor gibi değil, kasıyor.
Benimki de gibi gibi. Çiki baba çiki çiki.
Kasıyor. Oo bir şey diyeceğim. Görevlerim birikmiş.
Biş biş. Biş biş. Benim buldan sonra görevim var.
Hasar verme görevim varmış. 5 maç kazan görevim varmış.
Bu.
O zaman ben Piper seçtim. Hadi bakayım.
5-5 maç kazan. O zaman ben ne seçeyim biliyor musun?
Bunun Piper'da hasar verme görevim var da video ne kadar oldu?
Abi.
Video süresine bakarken ben. Video 3 dakika olmuş, hadi bir maç daha atalım.
Abi hurra yapılacak karakter seçtim.
Aynen.
Hurra.
Arkadaşlar bir önceki videoyu izlemediyseniz Hilmi'nin hurrasını izleyebilirsiniz.
Evet. O iyi.
Ben orada gidiyorum, köşedeki kutuları alıyorum. Hilmi gitmiş Poco'yla ortaya dalıyor.
<laughs> Bir de tiki dalıyorum, tiki öldüremiyorum ya. Oha. Rosa ile Kar iç içe girmiş.
Rosalı kal.
Ben öldüm. Aa, ölmedim. Nasıl ballıyım. Gelin lan bum bum bum.
Çok ballısın ya, mükemmel.
Ama ultim doldu. Ben çok balım. Ben balımdır. Ultim doldu abi, size can basmaya geliyorum.
Of hayır ya.
Dur, canınız doldu.
Dur oğlum, daha bir canım gitmedi.
Basamadım. Canın gitsin.
Şurada Rosa var değil mi?
Ben ne yapayım?
Hilmi gitme. Ulan daha canım gitmedi.
Ya senin mi gitmesi lazım illa?
Demek ki illa benimkinin gitmesi lazımmış değil mi?
Hayır, ölmüyor şu kar. Limona.
Dur ya, benim bir şarjörüm de olsun da ben ondan sonra yargı dağıtacağım.
Bum bum. Hey,
Karl kardeşim.
yaptı.
Canım benim. Bir öler misin?
Ya abi.
Bom hadi bakayım.
Rosa beni ölerdirdi.
Big shot boom. Eyvah. Hilmi sen öldürürsün her türlü. Evet çok haklısın, sinirlenmemiz lazım. Of mükemmel öldürdüm.
Ah!
Kardeşim Poco'cum. Canım benim.
Sen de ölürsen işimiz bitti.
Poco kardeşlik. Oy hadi bakayım. Kimdeyse geri kaçsın.
Hadi. Benden çok var. Ben hep ölüyorum zaten. Koruyun beni. Ne yaptın Baran kardeş? Abi.
Hayır, bir tane daha alırlarsa gidiyoruz.
Of, güzel korudun beni Baran kardeş.
Ah!
Çok iyiydin abi. Bana sal, bana sal, bana sal. Uf. Al sana can.
Ya ben mükemmelim ya.
Abi saklan, gitme. Gidiyorsun, ölüyorsun.
Ulan gitsen ne olur, gitsem. Ha? Gitsen ne olur.
Ölersin. <laughs> Gitsen ölersin abi.
Hop. Tüh ya, uçamadım. Keşke uçaydım. Piper uçabiliyor çünkü.
<laughs> Kanatları var.
<laughs> Cik cik. Aha. Bir görevimizi tamamladık.
Mega kutuyu aldın. Başarılı.
Mega kutu mu var?
Evet.
Aa, ulan benden iyi biliyor lan çocuk.
Evet, açıyoruz.
6 yazdı.
Senin şom ağzın var ya.
Oh! Canıma da değilsin, bana da 5 yazmış. Oh! Canıma da değilsin.
Ulan Supercell var ya. Görüşeceğiz seninle.
Hadi gide bum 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 hurra hurra yapacağım.
Video kaç dakika oldu bir bakalım.
2.
6 dakika olmuş.
Tamam, videoyu bitir.
Hadi hızlıca bir maç daha atarız.
Tamam.
Şamarlarız onları.
Video kapanırsa senden sor.
Arkadaşlar video kapanırsa.
Söyleyin bize. Şunları kırak da içim rahat etmiyor öyle. İçim çok rahat etmiyor ki. Ben öleceğim. <laughs> Ölüm ki.
Ulan kafamı meteor atıyor. Ben de El Primo alırdım. Kafasına meteor atardım ama. Aa, son şeyini de kullandı. Hadi bakalım. Şimdi gelin oğlum.
Abi, abi, bul abi, bul abi. Özür diledim ya ben senden. Hayır, geri kaçtı, geri kaçtı. Seni öldürecek. Hayır ya, kaçtı ya. Ezik.
Onda 4 tane mi var ki?
Ezik. Al sana can. 3 oldu.
Aa! Bir ulti dolduramadık ya. Doldurduk ama boşa kullandık gibi oldu. Tak. Ya ulan ben nasıl bir keskin nişancıyım ya. Pat. Ulan var ya Poco'ya yakından.
Çok iyisin Baran kardeş. Oo. Abi ben ölürsem sen al.
Koruyorum seni Hilmi.
Can bastım. Ah! Ah! Hayır.
Belli.
Hayır ya.
Ben bunu öldürene kadar.
Oradan kurtuluşum yok. Hadi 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 hadi. Hayır ya. Hadi videoyu bitir. Çabuk. Video kapanacak.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim.
Ateş gibi oldu.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yerim kanadı.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arka.